Sonra deme ki yani demedi deme bana. Ha, yabancı değilsin. Ne kadar olsun? Buyurun.
Güzel abi.
Şu aşamada bol avlanıyor demek zor. Mesela geçen sene her yıl av sezonu başladığı zaman hamsi bol olacak diye başlarız. Yani bu bizim temennimizdir, keşke olsa, ama sonrasında az olduğu görülüyor. Geçen yıl başlayan bir uygulama var biliyorsunuz, kota uygulaması. Bu sene de devam edecek. Şu anda Tarım Bakanlığı kotaları belirlemek için talepleri topluyordu. Bakalım bu sene kota ne kadar olacak? Önce bir onu belirleyecekler. Onun sonucunda da av sezonun bittiği zaman konuşacağız. İyi mi olmuş, kötü mü olmuş onu göreceğiz. Şu anda deniz suyu sıcaklığı 22 derece civarında Karadeniz için. Biraz daha düşmesi lazım. 18 derecelere, 17 derecelere inmesi lazım ki balıklar bir araya gelsin, toplansın, büyük avlar verebilsin. İşte o zaman büyük avcılık başlayacak. Büyük filoların, büyük gemilerin avı başlayacak. O da herhalde bu Ekim ayının ortasına doğru olacak. Şimdi son 20 yıla baktığımızda hep aşağıya gidiyor. Yani TÜİK'in ilan etmiş olduğu istatistiklere baktığımızda hep aşağıya gidiyor. Hatta geçen yıl yani 2023-2024 av sezonunda 270 bin ton olan hamsi avcılığı 2023 2024-2025 dediğimiz geçen yılki av sezonunda 150 bin tonlara düşmüş. Yani 150 bin ton avcılık yapılmış. 400 bin ton bir kota verilmişti. Sadece 150 bin tonu avlanmış. Bu 150 bin ton avlananında 80-90 bin tonu insan tüketimi için, yani halkın tüketimi için kullanılmış. Geri kalan 65 bin tonu balık unu yağı fabrikalarına verilmiş. Aslında çok büyük bir miktar. Çünkü Baktığımızda avcılık miktarı, deniz avcılığı miktarı 290 bin ton civarındaymış. Bu 290 bin tonun yaklaşık 210 bin tonu tüketim için, yani bir tezgahtan tüketim için kullanılmış. Geri kalan 80 bin ton balık unu yağ fabrikasına gitmiş. Bu hesaptan baktığımızda bu 80 bin tonun tamamı neredeyse, yani 65 bin tonu balık unu yağı fabrikasına giden hamsiler oluşturuyor. Bu da genelde biz balık unu yağı fabrikasına küçük boylu hamsileri gönderiyoruz. Yani büyüklerini tezgaha koyuyoruz. Yani demek ki bir küçük avcılık hala devam ediyor. Küçük boylu hamsi avcılığı. Süreç böyle devam ederse daha da kötü olacak. Bu seneki av şeyine bakıp ondan sonra Tarım Bakanlığı'nın tabii böyle sert önlemler alması gerekecek. Belki av sezonunu, yani hamsi av sezonunu tamamen kapatmak gibi veya kotayı çok daha sınırlı tutmak gibi. Hamsi tehlike var tabii, onu herkes biliyor zaten. Yani stok her geçen gün azalıyor. Normalde yani istatistiğe baktığımızda zaten 300 bin ton, 350 bin tonlardı. Şu anda 150 bin ton, işte 200 bin tona çok nadir çıktığı dönemler oluyor yani. Bu çok büyük bir tehlike. Bunun bir an önce önlem alınması lazım. Tabii ona da Tarım Bakanlığı'ndaki bu konuda çalışan değerli arkadaşlarımız var. Onların çalışmaları ve işte bizim üniversitelerin yapmış olduğu çalışmalar neticesinde bir karar verilmesi gerekiyor. Karadeniz henüz öyle bir hamsiye şey yapacak, zarar verecek bir istilacı tür yok. Bir ara miniopsis vardı biliyorsunuz, medüz vardı. Ama onun etkisi ortadan kalktı şu anda. Şu anda hamsiyi etkileyen bizim av çabamız, aşırı av çabamız, yanlış avlama tekniğimiz de diyebiliriz buna. Artı biraz da kirliliğin etkisi var yani. Özellikle kıyısal alanlarda ve şeydeki kirliliğin etkisi çok fazla. Bu ikisi tabii hamsinin stoklarını azaltma yönünde etki ediyor.